Ne diyorsun?
Evet, bir numaralı kural. Bilenin arkasından ayrılmayacaksın.
Ha bak ya.
Ahacık. Hani devamı? Şuraya geçeceğiz birazdan. Tavu ne Allah rızası için ya. Bir şey diyeceğim.
Aha ben buldum.
Ben buldum.
Bunu ben buldum. Bunu ben buldum.
Buradan gördüm. Videonun şahidi var. Ben buradan gördüm. Videonun şahidi var.
Ama tektir ama bu çamların dibinde var.
Evet babam da demiş ki arayıp duruyordu. Oradaydı. Nereye gitmiş?
İşte benim gözlerimin ihtiyacınız var.
Oradaydı.
Eşini bulun hemen. Allah'ım videoda çıktı şükür. <laughs> Ben nasıl gördüm ama. Aa, ikinizin de ayağının dibindeki göbeği ben gördüm.
Hayır gelmiyor bu yani.
<laughs> Gelme. Çiğnersiniz ki gelmişsen. Ben gözlerim mükemmel ya. Buldun mu?
Yok bu.
Marul mu buldun? Evet. Kardeşini bakalım ben bulacağım. Tam da videoya giriş yapacaktım. Babam horladı vardır vardır diye yok diyeceğim. Eklememişim.
Hayır. Evvelden oradaydı, oradaydı, oradaydı.
Ha elinden gö...
Aha!
Eh, gördün.
Aha! Aha bak aha.
Elini gösterip dur adam. Biliyorum.
Hadi bul, bul hadi.
Bulurum.
Bul hadi, bulamazsın.
beş metre öteden gören buradan mı gör?
Hayır, bul.
Gördüm tacık küçücük.
İyi kaç kaybol. Hep benimkiler küçük oluyor yani.
<laughs> Senin gözlerin daha keskin işte. Küçükleri <laughs> görüyorsun.
Ya orası öyle canım ya, estağfurullah.
Avudalım bari.
Hemen. Hani?
<laughs> Burada.
Bakayım mı?
Azıcık.
Ben de aramadım oraları. Git oradan bu ya.
<laughs> Sen üst kıyılarını ara.
Hayır arkadaşım, ben buraları aramak istiyorum.
<laughs> Oy. Tavşan ekmeği otu. El boş gitmeyelim en azından. Katsana içine.
Dedim işte bak gözümün önüne önüne geliveriyor böyle koca koca.
Çiğnemişler.
Çiğnenmiş.
Bulmuşlar bunlar kocaman.
Büyük abicim birazcık. Nerede ben kendim bulayım, dur söyleme. Açıktan bari çiğnemeyen de.
Açıkta.
Kocaman mı?
Ha.
Çiğneyeceksin indinde dediğin için.
Ahmet geliyor mu? Ahmet geliyor mu?
Kaldı. Abim kaç kaldığını sayıyor.
Yürümedin mi?
Hayır görmedim. Aa taşın dibinde. Gel abi bakalım sen görebilecek misin?
Vardır indim Yusuf'un abinde.
Evet daha değil. Baba yavaş ol. <laughs> Oha diyor.
Kaç oldu?
Of diyelim yirmi beş göbekten gelecek, biz hiç bulamayacağız.
Kaç oldu? Kaldı yirmi iki.
Gördüm. Hani biri? Hana. Uhu, uhu, açıktı işte.
Evet evet gelmemiş kimse işte buraya.
Hadi bulalım.
Ben de çekeceğim. Kesin. Tam yanında.
Uhu, uhu, bak, uhu, bak, uhu, bak. Hani uhu bak.
Tabii,
Tabak.
Şunu
Meşenin altında. Aha gördüm. Kurumuş gitmiş de vallahi gölge olan da.
ama dur nerede görmedim. Ha tamam.
Oo.
Sus Rahmıcığım.
Hakikaten kocaman.
Evet.
Ay.
Kocaman ha.
Küçük. Taşın dibinde.
Ben de bulmak istiyorum artık. <laughs> Ben de bulmak istiyorum.
Bak şuradaydı. Benim göbeği. Ondan sonra babam geldi bak, babam geldi bak.
Ben bakmadım, yalan söyle.
Ram bunu da eklemişim gidiyorum. Takdir anlayını.
Ekleyeceğim işte. Ben de bulmak istiyorum deyip durun işte.
Hayır onu değil.
Hani.
Taşın dibinde diyeyim abim baksana taş. Taşın dibinde bak bu da.
Her yer hepsi taşın dibinde.
Bütün taşlıklarına bakacağım.
Hala göremedim.
Bütün taş. Abim koca taşın dibinde koca göbeği görmüyor musun sen?
<laughs> Ha gördüm.
Taşların kölgesine baksana.
<laughs>
Hakikaten sen önünde göbeği bir görmüyorsun ki.
Ben azıcık saklı söyle görebiliyorum galiba.
Bak şurayı gördüm, şu marulu gördüm. Diğer ondan sonra diğer taşları taramaya başladım. Kesiyorum ben hadi.
Evet ben de taşların dibini arayacağım. Yüzde doksan.
Video çekme parası kesiver.
Video çekim parası. Ben kendi torbama mı senin torbama mı?
O da kendi, tabii kendi torbamı.
<laughs>
Hayırdır?
Meşenin içi dedim buldum. Kaç?
Baba dokuz tane kaldı.
Hadi dokun. <laughs> Nasıl dokuz tane? on dört tane.
Abim.
Bu on birinci göbek.
Tamam.
Abi sen kimi bulmayı değilsen buluyor. Bunu daha çok konuşman lazım. Taşların dibini güzel bakalım bir. Belki yine videonun şansını buluruz. Bak gördün mü işte hepsi videonun şansı hani. <laughs> Böyle gelsem çiğner miyim?
Olsun.
Ah gördüm.
Hani?
Ahacık.
Hmm.
Çiğnemesene ben.
Boşa gitti. Ben hiç gidesim yok ya. Bir gitti ya işte. İyi bakalım ya.
Aa havuz gibi. Biz bulduk birazcık. Hadi o zaman gel beri. Bulamamış. Hiç bu... Yok diyor, yok baktım diyor. Gel beri gel gel. Allah bereket versin. Biz bulduk yine. Otun altında kalmış ama. Bunlar bayağı on beş kadar. Dik. Kocaman mı? Küçük mü? Nerede? Aa gördüm. Şükür. Geldiğimizdeydi bari. Ama bunun tepesi kurumuş. Kardeşi nerede? Bunun. Tezi bunlar. Teze teze daha çıkmamış buranın göbeği. Anca anca. Kardeşini ben bulsam.
Ahmet ne diyorsun?
Ay düşeceğim şimdi.
Geç Ahmet yatağına. Ahmet.
Adam hiç.
Ya bu şu sudan su dolduracak olacak sizin işte.
Ne? Çıktı mı? Çıktı galiba. Kim sizin? Wow, evet hakikaten ha. Şimdi başka bir dağa geldik. Evet orta yerde hem de hakikaten de.
Yok, şimdi bir oluyor işte.
Evet. Hadi kardeşim ama ben bulayım.
Allah Allah.
Onu nasıl görebilirsin?
Fotoğraf çekeceğim diyeceğimi. Ama bak yumruk gibi yumruk gibi. Devamını arasaydım bulurdum.
Heh.
Ben buldum, hepsi şurada.
Geldim ama.